Hoş geldiniz ekranınızın başına. Hoş geldiniz Yaşar Bey.
Hoş buldum, merhabalar.
Bir an Erkan Bey diyecektim çünkü devamlı Erkan Bey ile hasbihal yapıyoruz gezilerde. Ee, bir baktım ki Yaşar Bey yanımda. Ee, şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Sizinle de hasbihal yapmak büyük bir zevk oluyor.
Teşekkür ederim.
Ee, İnşallah hasbihal programlarımızı beğeniyorsunuzdur. Biz gezdiğimiz yerlerde e, muhabbet sohbet ederken hem yerin tanıtımıyla alakalı hem durumun tanıtımıyla alakalı hem de aramızda ettiğimiz muhabbeti o anda sizinle de paylaşmak adına e, bir program çekiyoruz. İsmi Hasbihal. İzleyenler için inşallah keyifli oluyordur. E, biz Yalova'dayız. Değil mi? Yalova'dayız.
Evet.
E, bir termal oteldeyiz şu anda. E, bir vakfın düzenlediği bir e, eğitim seminerleri gibi düşünebilirsiniz. Aile buluşması deniyor. E, çeşitli üniversitelerden e, hocalar, profesörler e, gelip e, bilgi birikimlerini insanlarla paylaşıyorlar. E, bazı konferanslar düzenleniyor. Bazı tanıtımlar düzenleniyor. E, aynı fikri savunan insanlar buluşmuş oluyor. Aynı fikri e, savunmayanlar tartışma imkanı bulacakları iki üç günlük bir e, kamp gibi oluyor. Şu an oradayız. E, Yalova'da bir termal oteldeyiz. İsim vermeyeyim. E, nasıl gidiyor hocam?
Ee, valla güzel. Ee, ribatlar her zamanki gibi e, güzel oluyor.
Evet, ribat deniyor değil mi?
Evet, her zamanki gibi güzel oluyor.
Ribat deniyordu, şimdi aile buluşması deniyor.
E, şimdi aile buluşması deniyor ama biz bunu hep ribat olarak değerlendiriyoruz. Ribatlara gidiyoruz böyle. E, genelde e, güzel bir e, ortamda, güzel söylemlerin oluştuğu ve e, her insanla değişik Almanya'dan, Belçika'dan, dünyanın her yerinden insanlar geliyor ve o insanlarla hasbihal edebilmek, o insanlarla düşünceleri paylaşabilmek, onlardan bir feyiz alabilmek aslında çok güzel, çok iyi oluyor yani.
İnsana e, dokunan şeyler oluyor. Hiç düşünmediği şeyleri düşünmeye başlıyor. Ufku açılıyor. Yani hem tatil yapmış oluyor. Değişik bir şey. E, peki nedir bu ribat? Ribat'ı siz demin konuşuyorduk çünkü onun için çekelim dedik.
<laughs> Evet.
E, siz ribata başka bir mana veriyorsunuz Kur'an'da geçenin haricinde.
Şöyle, e, aslında ribat kelimesi Kur'an'da iki defa geçiyor. Bir tanesi Enfal suresi altmış, diğeri de Ali İmran iki yüz. E, Enfal suresi altmışta e, işte atların e, savaşa hazırlanması ile ilgili Ribatul Hayl diye geçen bir kelime. E, atların savaşa hazırlanması ile ilgili o bir e, söylem oluşturuyor. Bir de Araf suresi iki yüz var. Araf suresi iki yüzde de e, Bismillahirrahmanirrahim. Siz ey iman edenler zorluklara karşı direnin, direnişte birbirinize dayanışma, dayanışma içinde olun, mevzilerinizi koruyun ve Allah'a karşı sorumluluk bilincini kuşanın ki ebedi saadete erebilirsiniz. Burada da ribat kelimesini kullanıyor Rabbim. Ben daha çok e, Araf iki yüzdeki o direkt ribat olarak kullanılan kelimenin e, aslında e, mevzilerimizde şu anda biz nöbet tutuyoruz. Mevzilerimize geldik.
E, hep mevzi, <laughs> zaten her yer bizim mevzimiz ama aynen, aynen öyle.
Hayat bir mevzi aslında diyorsunuz siz.
Bu Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olduğumuz, dayanışma içinde olabildiğimiz, nöbetlerimizi insanlara neden nöbet tuttuğumuzu aktarabildiğimiz veya insanların nöbet tuttuğunu anlayabildiğimiz bir e, toplantı oluyor. Çok güzel. Ben çok hoşuma gidiyor ribatlar.
Siz bunun e, hayata yayılmasıyla alakalı, yani topluma yayılmasıyla alakalı. Şimdi biz burada mesela buluştuk.
Evet.
Buna ribat deniyor. E, buluştuk. Siz bunun hayata yayılmasıyla ilgili bir şeyler söylüyordunuz demin.
Kesinlikle. Yani e, bir birey olarak insan burada öğrendiklerini veyahut anladıklarını kendi hayatına geçirdiği anda aslında bir adım atmış oluyor. Hayata bir adım atmış oluyor. E, mevzilerden şöyle kafasını uzatıp ne olduğunu bakmaya başlıyor. Ve bunu e, önce kendi etrafımızda, eşimize, evladımıza, kardeşimize, toplumsal olarak böyle yan yana olduğumuz insanlarla birlikte devam ettirebilirsek, bunları birbirimize aktarabilirsek, iyiliği yaymak, Kur'ani verileri, sadece Kur'ani verileri de değil aslında, fıtratın, insanın fıtratında olan bu iyilik hacmini doldurup tekrar hayata aktarabilmek ve Kur'ani verilerle bunu destekleyebilmek ve topluma yayabilmek aslında insanın en büyük amacı olmalı.
İyiliği yaymaktan mı bahsediyoruz peki? Çok güzel. Ee, burası bir otel, termal otel. Termal havuz var. Yaz sıcağı çok sıcak bu arada. Otelde de klimalarda biraz problem var. Ee, havuzlar falan var. Yakında sahil var. Ee, biz nedense hiçbirini kullanmıyoruz şu an. Ee, aslında serbest vakitler var. Ee, biz daha çok insanlarla e, muhabbet etme, e, hasbihal etme üzerine yoğunlaştık ve gerçekten bu imkanlardan faydalanmıyoruz. Ee, bize daha tatlı, daha haz verici bir durum olarak geliyor bu. Daha kendimizi geliştirebileceğimiz bir şey olarak geliyor. Bu da enteresan bir olay olarak aktarmak istedim. Yani eğlenceli bir şey var ve biz buna faydalanmıyoruz şu anda. Daha farklı bir şey yapıyoruz. Aslında ribattayız demek ki. Gerçekten nöbetteyiz demek ki. E, o nöbeti tutmaya çalışıyoruz demek ki.
Ya hocam insanın eğlence anlayışı da e, yerden yere, durumdan duruma demek ki değişebiliyor. Şu anda eğlendiğimiz ve zevk aldığımız konu burası.
Evet.
E, zamanı gelince orayı da yapacağızdır, yapacaktırızdır elbet.
Evet, evet, evet. Tabii.
Bizim eğlendiğimiz nokta havuz olduğu zaman havuza, fakat burası şu anda bizim eğlendiğimiz, zevk aldığımız e, bir hal içerisindeyiz. Cennet hali hocam. Yeryüzündeki cennet haline insan nasıl ulaşabilir?
Ee, bunu da akşam havuz başı videosu yapalım mı? Bir hasbihalde havuz başında sizi bekliyor.
İnşallah hocam.
İkinci bölüm için takipte kalın.
İnşallah.
Hayırlı günler olsun.
Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.